Puanlar demişken açık oylamaya geçelim mi? Hazır mıyız?
Geçelim.
Hadi bakalım, açık oylamadayız.
En az, en düşük oranda 7 bekliyorum. Neden? Çünkü zaten Cahide Hanım bir kere kuru dolmaya güzeldi dedi. Sonra da dedi ki durdu durdu daha güzel olabilirdi. Buna puan verecek mi, vermeyecek mi? Şimdi çok merak ediyorum. Puanlamada göreceğim.
Evet, haftanın ortasında Safiye yarıştı. Şimdi ona puan verme zamanı. Yine menüsü masası tam bir yarışmacı. Dolayısıyla yine 3'ten başlatacaksınız puanlarınızı. İnşallah bütün haftada böyle gider herkes için. Buyursunlar, siz yazmaya başlayın. Ben de menüsünü hatırlatayım. Brokoli çorbasıydı Safiye'nin açılış yemeği. Ara yemek olarak kuru patlıcan dolması geldi haydari eşliğinde. Ana yemeğimiz patates püresi yatağında köftesi vardı garnitürlü. Karışık yeşil salata eşlik etti ana yemeğini. Nevzine tatlısı yedik. Üzerinde tahin vardı. Cevizli koymuştu. Bakalım puanlar nasıl olacak? Evet, herkes yazdı galiba.
Evet.
Değiştirmek isteyen var mı? Emin olmayan puan.
Murat Bey'i düşünün. Sonra değiştirmeyin gene.
Yok, ben netim.
Şey yapmayalım yani.
Şimdi pişman oluyorsunuz ya
Pazartesinden beri.
Evet.
sonradan çok verdim az verdim diye, onları yaşamayın.
Yok, bu sefer pişman olmayacağım.
Peki, herkes kararında. Kaç bekliyorsun?
En düşük 7 bekliyorum.
En düşük 7 bekliyor Safiye.
Evet.
7'yi verelim de ondan sonra görelim zılgıtı. 7 veriyoruz, zılgıt, zılgıt diyoruz.
Yahu. Tamam.
9 geliyor oradan, hazır ol.
Peki. Bedia'nın puanıyla başlıyoruz bugünkü açık oylamaya. Evet Bedia'cığım, aç ve söyle lütfen yüksek sesle.
6 puan verdim.
Teşekkürler.
Kapatabilirsin.
Rica ederim. Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Bediye Hanım benimle aynı puanı vermiş zaten.
Ha, dün de 6 vermiş. Evet.
Birebir 6 gidiyor.
Aynı mıydı?
Evet, bence aynıydı masaları.
Masalarımızın düzeni de mi aynıydı?
Yok, düzen olarak seninki öndeydi ama kuru patlıcan dolma nefisti.
Tamam, tek bir tane parça ürünü öyle aşırı derecede beğendiniz.
Evet.
Diğer şeyleri o kadar da beğenmediniz ama.
Evet. Evet, diğer şeyler o ama kuru patlıcan dolma gerçekten çok güzeldi.
Ama ben de birkaç şeyi biraz daha beğenmiştiniz.
Sizde ne? Unuttum ya, B12 yok bende.
Sanki evet.
Ben de birkaç kalem daha fazla ürünü beğendiniz.
<laughs> Yani çorbayı mesela burada hiç beğenmediniz.
Ona rağmen aynı puan.
Evet.
Benim algıladığım.
Çorbayı orada da hiç beğenmedim.
Ya
Beğendiniz.
Çorbayı beğendiniz.
diyor.
Beğendiniz.
Sadece hafif ekşisi var dediniz.
Hafif ekşisi fazla dedi.
Beğenmedim. Makarnayı da yakıştırmadım. Ekşi buldum. Yani hangi kısımda beğendim dedim.
Hayır. Kıvamı güzel dediniz. Kıvamı gayet iyi tutmuş dedi. Tuzu da iyi dediniz.
Kıvam demedim. Makarna olarak uygun görmedim. Erişte olsa daha iyi gelirdi dedim.
Ama ben de size dedim ki zaten erişte o çorbaya girmiyor.
Ekşi geldi. Yok, hayır, ben sizin
Makarna oluyor demiş.
Peki ben yarışmacıya döneceğim.
çorbanızı da beğenmedim.
En az 7 demiştin.
Evet.
6 geldi. Beğendin mi?
6 verdi. Yine teşekkür ederim yani. Ben
Emeğinize sağlık.
Memnunsun.
bugün bu yorumlardan sonra zaten arkadaşların hani 5 vereceğini falan düşündüm. 5-4. 6 yine iyi geliyor şu anda yorumlara karşı.
Yorumlara göre diyorsun. Bakalım Cahide'den kaç gelecek?
Evet Cahide, sen de paylaş puanını bizimle.
Benim puanım 6.
Teşekkürler.
Bu kadar konuşup konuşup
Bu kadar laf söyledin. Evet yani 6 vermişsin.
Hayır, Bediye Hanım'a laf söylememin sebebi kendi masamla kıyasladığımda o benim masamda daha fazla beğenip o puanı vermesi.
Ha.
Ben Safiye Hanım'ın masasında beğendiğim şeyler belliydi zaten. Kuru dolmasını ben de beğendim. Direkt bir puanını ona verdim. Ben ekstra bir puan tatlınıza da verdim. Tatlınıza normalde 2 de verirdim ama hani kırdım çünkü olmamış dediğim hani noktaları vardı. Bir puan da oradan verdim. Bir puanı da zaten köftenizin hani o kadar kalın yapmanıza rağmen onu pişirebilmişsiniz en azından ana yemeğinizde. Yarım puan onunla, yarım puan da masanızın düzenine verdim. Normalde ben Hamit Bey'in masasına düzen puan vermedim.
Evet, senin aslında dediğin şey doğru. Ben de bu yorumlardan sonra daha düşük bekliyordum aslında yani. Sanki daha az beğenmiş gibi konuştular.
ama şöyle bir fark var Zuhal Hanımcığım arasında. Şimdi burada ortalama tek düze giden bir şey var, menü var lezzet kısmında. Orada olmayan şey de çok fazlaydı. Evet, sofra düzeni daha çok özenilmişti, daha çok hoşuma gitti ama burada olan şey oraya göre daha fazlaydı bence, benim nazarımda.
Ama yorumlarken daha farklı konuştunuz.
Yorumlar öyle değildi ama.
Şimdi yorumlar
Daha farklı konuştunuz.
İzleyince göreceksiniz.
şöyle.
Yorumlar daha olumluydu
Hayır Bediye Hanım.
Hayır, şimdi şöyle, pirzolanın ben
şeye, Cahide.
Kesinlikle.
biliyorum.
Peki detaylandırmayalım tekrar tekrar ama
Pirzol. Heh, tamam.
Evet.
yani genel olarak bakıldığında daha olumlu yorumlar yaptınız.
Kesinlikle. Ama aynı puanı verdiniz.
Siz de izleyince göreceksiniz. Size öyle gelmiyor içinde olduğunuz için ama.
Kesinlikle, kesinlikle yok olmadı Bediye Hanım.
Peki.
Siz yani aynı gidiyorsunuz. Puanlarda birazcık da düşük gidiyorsunuz ki.
6 güzel bir puan bence.
Yok, 6 güzel bir puan değil.
Yani
Aynen 4'e göre çok güzel bir puan.
6 güzel bir puan değil.
2'ye göre, evet 4'e göre gayet güzel bir puan.
Ama mecbur 4 verecektim zaten. 4-5. Hamit Bey'e biz de zaten normal olarak 5 verdik ekstra.
Çok bir fark yok arasında.
Peki.
Var. Bir puan çok fark ediyor.
Her şey burada çok fark ettiriyor.
Çok fark ediyor.
Bakalım Murat'tan kaç geliyor? Evet Murat, senin de puanını öğrenelim.
Benim puanım 5,5'tan 6.
Teşekkürler.
5,5'ta.
Evet. Yani 5,5 veremeyeceğim için 6 verdim. Dolmanızı çok beğendim. 2 puan ona verdim. Etti. Zaten 3'ten başlıyoruz. Her şey 5.
5 oldu. Heh.
1 puan da düzene verdim. 6. Masa düzeninize.
Geri kalan hiçbir şeye puan vermediniz mi?
Aynen vermedim. Çünkü ben çorba çorba değildi zaten.
Çorba yok. Haydari.
Haydari aşırı derecede tuzluydu. Onu beğenmedim.
Ana yemek, sandal kebabı.
Ana yemek
Yani ana yemeğe hiç puan vermediniz mi?
hayır veremedim. Kusura bakmayın.
Hiç. Nasıl veremiyorsunuz?
Patates püresi buz gibiydi. Sandal zaten su alıyordu dediğim gibi. Sandal batmıştı.
Ya hiç, o zaman sizin bu dediğiniz ne oluyor? Ana yemek tamamen hani lezzetsiz mi?
Aşırı derecede acıydı. Bakın be.
Neye verdim dedim puan?
Dolmaya verdim, bir de masa düzenine verdim.
İyi vermişsin o zaman 6.
Dolmaya 2 puan verdim.
Bu kadar az şey beğenip 6 verdiyse.
Evet yani.
Dolmaya 2 puan verdim. Masa
Bize böyle 6
Yok,
düzenine de 1 puan verdim.
verenler 5 yemek sayıyor, 6 verdim diyor.
dolmaya
Bu bir şey beğen, bir tane yemek beğenmiş.
Ona 6 vermişsin bir de masa.
Ya söylediklerine göre hani dolmaya 2 puan vermiş, bir de masa düzenine mi 1 puan verdi?
Ben anlayamadım.
Evet, masa düzenine
Masa düzenine 1 puan vermiş, geriye kalan hiçbir şeye puan vermemiş.
yapamamışsınız çünkü. Eti o kadar sıkıştırmışsınız ki sünger sünger olmuş. İkincisi patates püresi.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Mantıken ben olsam, bu yorumların sahibi olsam daha doğrusu, masada ana yemeği beğenmemişim, başlangıcı beğenmemişim, ara yemeği beğenmemişim, tatlıyı beğenmemişim, 6 vermem o zaman.
Eti sıkıştı. Daha düşük veriyor. Aynen. Sadece bir kuru dolmaya 6 veriyor Murat Bey.
Ben şimdi onu anlamadım.
Hayır, kuru dolmaya 2 puan verdim. Masa düzenine 1 puan verdim.
Yani öyle söylüyorsun, böyle veriyorsun. Böyle söylüyorsan daha çok şey beğenmiş olman lazım. O da ayrı bir mesele.
İşte o yüzden ben de diyorum bir tutarsızlık olmuş yani puanında.
Peki, son puan geliyor bugün için Hamit'ten Safiye'ye. Evet Hamit, görelim senin puanında.
Ben de 6 verdim. Pişti olduk bugün.
Hayda, herkes 6.
Teşekkürler.
İyi de sen mesela hiç kimsenin beğenmediği şeye çok harika olmuştun, nana yemeği.
Ana yemeği beğendim, puan verdim.
Sen nasıl 6 oldu? O zaman onun daha yüksek olması gerekmiyor mu Safiye?
Evet.
Ana yemek bence
Benim kafayı iyice
Ana
3 puan olmalı
gitti.
yemeğe ben
eğer beğendiyse.
Ama sen çok beğendin.
ana yemeğe 2 puan verdim.
O zaman sen 7 verseydin.
Ana yemeğe 2 puan verdim. Kuru dolmaya 1 puan verdim. Salatam zaten içinde hiçbir şey yoktu.
Ana yemeğe tam puan mı verdiniz Hamit Bey?
2 vermiş.
2 puan diyor.
Tam 2 puan zaten ana yemeği
2 puan.
Ana yemek 3 puan oluyor genelde.
beğenmiş.
Ana yemeğe 2 puan verdim. Kuru dolmaya 1 puan verdim. Masa düzeni falan zaten onları şey yapmıyorum. 3 puan zaten oradan otomatikman vardı.
Peki bu arada puanlar birbirine çok yakın 3 gündür. Onu da söyleyeyim.
Aynen.
Evet.
Sizler de hesaplıyorsunuz. Yarın Bedia'nın günü, merakla bekliyoruz.
Evet inşallah.
Şimdiden kolay gelsin, bol şans.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bediye Hanım'dan teşekkürler.
Senin de eline emeğine sağlık sevgili Safiye.
Teşekkürler.
İnşallah.
Hepinize
İnşallah.
Afiyet olsun.
afiyet olsun.
Teşekkürler.
Birazdan tantuni yiyecekmiş arkadaş.
Aynen. <laughs> Bir saat sonra tantuni yiyeceğim.
Allah Allah.
Dikkat edin de kolesterolünüz falan çıkmasın yine.
Teşekkür ederim düşünceleriniz için.
İyi akşamlar.